6. sınıf tam sayılar konusunu tekrar edelim. Negatif olan sayıları yuvarlak içine alınız. Negatif sayılar önünde eksi işareti olmak zorundadır. Saklayamayız. Eksi 90 negatif, eksi 10 negatif, 62 pozitif, eksi 16 negatif, 4 pozitif, önünde gizli artı var. Eksi 38 negatif, 2 önünde gizli artı var. Eksi 1 negatif, 9 pozitiftir, önünde gizli artı var. Eksi 81 negatif, eksi 57 negatif, 49 önünde gizli artı var. 2 önünde gizli artı var. Eksi 29 negatif, eksi 4 negatif, eksi 5 negatif, eksi 44 negatif sayıdır. 52 önünde gizli artı var, pozitiftir. 64 pozitif, 4 pozitif sayılardır. Eksi işaretini saklayamayız. Büyük, küçük veya eşittir işaretini ekleyiniz. Negatif sayılar pozitiflerden her zaman küçüktür. Negatif sayılar pozitiflerden her zaman küçüktür. Negatifler pozitiflerden her zaman küçüktür. 2 ve 9 karşılaştırmasında 2 9'dan küçüktür. Negatif sayılar pozitiflerden her zaman küçüktür. 15 68'den de küçük 2 pozitif tam sayı karşılaştırması var. Devam edelim karşılaştırmalara. 5 ile eksi 50'yi karşılaştır demiş. 5 pozitif olduğu için eksi 50'den büyüktür. Eksi 1 eksi 2'den daha büyüktür. Bu negatif sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür. Eksi 57 eksi 10'dan küçüktür. Daha çok borcumuz var. Eksi 5 7'den küçüktür. Çünkü negatifler pozitiflerden küçük. Eksi 26 eksi 85'ten büyüktür. Bunun borcu daha az çünkü. 51 eksi 6'dan büyüktür. Bu çünkü pozitiftir. Bu negatiftir. Eksi 95 6'dan küçüktür. Çünkü bu negatif sayı, bu pozitif sayı. Eksi 9'um 8'den küçüktür. Çünkü bu negatifken bu da pozitif bir sayıdır. Tam sayıları Z sembolüyle gösteriyoruz. Unutmayalım. 3'e ayrılırdı bunlar. Negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar ve 0 olmak üzere. Sıfırın işareti yoktur. Pozitif ya da negatiftir diyemeyiz. Mutlak değerleri bulun demiş. Mutlak değer neydi? Sıfıra olan uzaklık anlamına gelir aslında. Burada ona dikkat edelim. Mutlak eksi 23 dışarı artı 23 olarak çıkar. Mutlak değerden dışarı hiçbir şey negatif çıkamaz. Mutlak 3 ne diye çıkar? Artı 3 ya da 3 diyebiliriz. Artı yazmaya gerek yok. Mutlak eksi 6 6 diye çıkar ya da artı 6 aynı anlama gelir. Mutlak eksi 2 2 diye çıkar. Mutlak artı 9 9 diye çıkar. Mutlak eksi 4 4 diye çıkar. Bunların önüne artı yazabilirsiniz. Mesela mutlak 0 ile karşılaştığınızda bu nedir? 0 olarak.